Sen atla atla, ben bir sigara yakayım ya.
Sakin olun, tam kapatın hileleri. Kapatın hileleri, hepinizi ünlü yaparım yoksa bak.
Aynen bro, aynen.
Yolda adam mı var? Yoldan karşıya adam geçiyor iki yüz seksen. Sarı ağaç var ya, sarı ağacın solunda yere yattı adam.
Göremiyorum.
Bekle bekle bekle. Yere yattı adam.
Yaklaşırsan tutarım.
Hayır hayır. Hepimizi çeker o.
Yaklaş yaklaş.
Hazır olun, yerde yatıyor adam. Baba altımızda.
Adam inmeden beni vurdu ya.
Çeker bu. Benzinlik var ha.
Benzinlikte adam var ya. Benzinlikte adam var.
Sis at, sis at. Sis, sis, sis.
Sis atın.
Thank you.
Bir iki ağacı çıksın hemen. Abicim silah almam lazım. Dikkat edin. Dikkat, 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 dikkat. Kart yok bak. Tutmanız lazım onu. Sis at, tut. Sis at, tut bak, kartımız yok. Tamam, bana odaklansın. Pampa gel bu tarafa doğru.
Thank you.
Bir dakika.
Sisiniz yok mu sizin?
Sisim yok.
Help!
Ya.
İnşallah kurtarırım ben yani.
Sen çık Yavuz. Sen çık. Sen çık. Sen çık.
Abi bende de loot yoktu. Loot'u adamdan aldım yani.
Biz etkinliğe geç kaldık.
Ya ben kafalardım.